Sezai abinin de çuprası geldi.
Neyse o da kaybetti.
Sezai abi şöyle bir göreyim. Denizli Tarım İl Müdürlüğü'nün Sezai abinin çuprası. Evet hadi abicim rastgele.
Evet, herkese bol şans.
Evet, Hüsnü abinin de balığı geldi. Çok güzel Hüsnü abi. Al abi şöyle içeri.
Tarım Müdürlüğü'nden.
Tarım İl Müdürlüğü'nden Hüsnü abinin balığı. Evet. Hadi abicim rastgele.
Tarımcılar bugün balık denetlemesi yapıyor.
Evet Sezai abinin de çuprası geliyor. Şöyle bir Sezai abiyi görelim.
Abi burası kaldı Mert.
Evet.
Çok güzel. Oo Sezai abi al abi şöyle içeri balık da göreyim abicim.
Mert ondan sonra kapatınca buraya gel abi.
Evet hadi abicim rastgele.
Şöyle bakalım. Teşekkür ederim. Bir çek.
Evet rastgele abicim.
Dur dur.
Evet Yıldıray abinin de. Abi isim neydi?
Hüsnü.
Evet Hüsnü abinin de ikisinde balığı aynı anda geldi. At çeke devam ediyoruz. Şöyle Hüsnü abinin balıkla Hüsnü abiyi görelim.
Şeyi göster Mert. Yerdekileri göster.
Şöyle Yıldıray abiyi görelim.
Daha poşet dolu komple.
Evet şu Yıldıray abinin yerdeki olan balıkları.
Şu poşetler.
Artı şu poşet var şöyle.
Poşetle şey al bas buraya boşaltın. Güzel de poşet.
Birazdan boşaltalım onu. Evet Bayram abinin iki balığı videosunu çekemedik ama şöyle bir görelim. Evet hadi abicim rastgele. Evet şöyle kovadaki balıkları da görelim. At çeke devam ediyoruz. Murat abinin de çuprası geliyor. Şöyle Murat abiyi görelim. Evet.
Efendim adam.
Yıldıray balık avı turuyla Mert Kaptan'la at çek yapıyoruz. Doğal çok güzel. Al abi şöyle içeri.
Bu da oynuyor.
Hadi abicim rastgele.
Sağ ol canım. Gel bir tane.
Oo. Ali abinin de çuprası geliyor çok güzel.
Oğlum balık bunu alalı bir saat olmuş. Salak.
Çok güzel Ali abi. Ali abi, Ali abi şöyle Ali abi içeri.
Ali Hüseyin Ali oldu.
Evet. Şöyle balık. E, hadi abicim rastgele.
Fena değilmiş bak.
Tarım İl Müdürlüğü'nden Hüseyin abinin de çuprası geldi. Çok güzel. Hüseyin abi al abi şöyle içeri balık da göreyim. At çeke devam ediyoruz. Hüseyin abicim rastgele.
Sağ olasın.
Evet Yıldıray abinin de balığı geliyor. Şöyle bir Yıldıray abi görelim.
Evet, Cuma günü atçek yapıyoruz arkadaşlar.
Evet çok güzel. Oo balığımız da geldi çuprala.
Vallahi arasına arkasını geçiyor. Anasını onu buldu vallahi.
Şöyle bir göreyim abi balıkla.
Şöyle bak abi.
Evet hadi abicim rastgele.
Teşekkür ederim kardeşim.
Emin abim de balığı geldi çok güzel. Doğal.
Mert güzel bir poz al abi.
Enem abi şu Emin abi nereye gittirdin balığı? Getir getir buraya.
Gezdiriyoruz.
Şöyle bir göreyim abicim. Hadi evet hadi abicim rastgele.
Teşekkürler.
Mert. Tarafa gel. Evet, Mert de aldı kardeşim.
Bu da sağlam geliyor Mert.
Çok güzel Mert, çok güzel Mert. Al abi.
Sağlam sağlam geldi.
Al yukarı. Ne getir Mert böyle. Getir abi. Getir abicim şöyle bakayım. Çok güzel abicim. Rastgele. Evet. Murat kardeşim de aldı. Murat. Kaldır abi şöyle. Bana doğru döndür. Önüne getir. Getir. Çok güzel kardeşim benim. Çok güzel. Rastgele.
Sağ ol Johnny. Sağ ol Johnny.
Evet Murat çok güzel kardeşim.
Çok güzel kardeşim benim. Al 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 yukarı al yukarı al yukarı.
Baba geldi.
Al yukarı. Getir abi şöyle. Murat çok iyi. Murat şöyle tut abi güzelce önünü gibi. Tut tut tut. Önünü tut şöyle. Önünü tut önünü önüne. Seninle beraber. Al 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 biraz daha biraz daha. Tamam. Tamam. Rastgele kardeşim.
Sağ ol.
Evet Mehmet abim şöyle alayım abi.
Bravo.
Şöyle alayım abi. Aa, döndür abi ya yan balığı ya.
Bravo. Bravo.
Hah.
Bravo.
Mehmet abim benim. Rastgele abi.
Evet Mehmet abinin de balığı geliyor. Şöyle Mehmet abiyi görelim. Mehmet Mez abimizi. Balığımız da geldi. Çok güzel. Mehmet abi al abi şöyle balık da göreyim abicim. Evet hadi abicim rastgele. Evet Yıldıray abinin de balığı geliyor. Çok güzel. Şöyle bir Yıldıray abi görelim. Evet. Bugün ayın kaçıydı abi ya?
Bugün,
Balığımız da geldi. Neyse günlerden cuma da ayın kaçı bu? Bilmiyorum.
bugün ayın on yedisi mi? Hayır. Bugün ay kaç arkadaşlar be? Şşş.
on yedi.
on yedi.
on yedi. Evet arkadaşlar.
Evet.
on yedi Şubat Cuma.
Evet hadi abicim rastgele.
Sağ ol kardeşim.